beş Nisan iki bin yirmi dört Cuma günü sabah
Saat dokuz.
Hani üçüncü Jandarma Komando Taburu'ndan Isuzu marka araçla Alay Disiplin Kurulu'na çıkış yaptık. Bize verdikleri araç bu şekilde. Hiçbir güvenlik önlemi, hiçbir emniyet kemeri, can güvenliğimizi alacağımız hiçbir durum yok. Ben uzman çavuş Murat Ayaz Şimşek. Ben kendim de açıktayım zaten. Arkadaşım Oğuzhan Cantürk beni tanık yazdırdığı için ben Alay Disiplin Kurulu'na gitmekteyim. Ee, içerideki Başçavuş Orhan Çimen, e, Üsteğmen Evren Sivrikaya'nın e, şikayetler, şikayetlerimizden dolayı gittiğimiz için bize tahsis ettikleri araç bu. Normalde bizi Lice'ye götürürken kirpinin içinde, zırhlı aracın içinde bile emniyet kemeri taktıran personeller, emreden personeller bizi bu araçla gönderiyorlar. Biz şu an terörle mücadele yapmış olduğumuz Hani Tabur'dan Lice Alay'a çıkmaktayız. Gitmiş olduğumuz araç da budur. Gerekli yetkililere bir şekilde bu videoyu ulaştıracağız. Arkadaşlar, eklemek istediğiniz bir şey varsa da siz de söyleyebilirsiniz.